Hadi müsaade et de tedavin başlasın artık.
Hmm, peki yavrum. Gel bakalım Burhaniyeli. Yalnız koltuk altlarımdan uzak dur. Muyum var, çok pis tokatlarım uyandırayım. No! Neredesin ulan?
Yaban dur sevgilim dur.
Nasıl durayım Pınar? Naydi ben geçici körüm. Nadam arkama geçmiş bir şeyler sokuyor. Sen de mi görmüyorsun Pınar? Yoksa sen bana çaktırmadan domuz gribi aşısı mı yaptırıyorsun Pınar?
Hayır sevgilim hayır. O konuda hala kararsızız biliyorsun.
O zaman bu adam markama geçmiş ne yapıyor? Nakış mı işleyecek seksi bedenime? Noverlok mu yapacak? Yoksa bana çaktırmadan dövme mi yaptıracaksın sen Pınar?
Ne dövmesi şaşkın. Bu tedavi iğneyle yapılıyor sevgilim. Çok faydasını göreceksin yaban, inan bana.
Nineyle mi? Yoksa sen akupunkturdan mı bahsediyorsun Pınar?
Hayır sevgilim. Onun gibi bir şey ama akupunktur değil.
Bana bak Pınar. Ne zamandır bir ses beynimin içinde burası Burhaniye değil diye bağırıyor seksi kulaklarıma. Doğruyu söyle, neredeyiz Pınar? Çok fena tokatlarım bak. Neredeyiz ulen? Konuş!
Biraz dışındayız sevgilim.
Ne kadar dışındayız?
Değişir.
Neye göre değişir? Laf bebeliği yapma ulen!
Bak kızım, bu senin... Bu senin akupunktur zannettiğin buraya has bir tedavi yöntemi sevgilim. Adı da şey, tığlama.
Tığlama mı? Kupa çektirmeyi ve sülük nemdirmeyi duymuştum ama tığlamayı ilk defa duyuyorum Pınar.
Sevgilim çok faydasını göreceksin. Bir izin versen seni tedavi etmemize. Yeniden kavuşacağız huzurumuza, sağlığımıza, yavrularımıza, zor beyimize, il beyimize, naişemize.
Yavrum, doğru mu bu duyduklarım? Sevdin mi bu isimleri ha? Nasıldın mı haydi söyle.
Sen bir şey seversin de ben sevmez miyim deli yaban? Yalnız bir şartım var aşkım.
Dile benden ne dilersen yavrum.
Eğer kızımız olursa onun nüfusa kaydını ben yaptıracağım sevgilim. Zira ömrü boyunca Nayşe diye çağrılmasını istemiyorum.
Elbette yavrum.
Acıktın mı sevgilim?
Evet.
Yemeğin de geldi.
Bu nizzet, bu ikram. Fatura almayı unutma sakın Pınar.
Bu halde bile vergi, K D V, fatura düşünüyorsun ya. Sen dünyanın en mükellef erkeğisin sevgilim. İftihar ediyorum seninle.
Sağ ol yavrum. Ben gördükten sonra bu faturalar devlete ulaşacak. Faturalara birer birer bakıp bütün masraflarımızı kuruşu kuruşuna devlete ödeyeceğim Pınar.
Ettiğin lakırdıya bak. Her ne kadar inkar etsek de çılgınlar gibi zenginiz sevgilim.
Ne?
Evet sevgilim, yaptığımız yatırımlar çok tuttu. Dünyanın ilk elli zengini arasına girmek üzereyiz kuzum. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne?
Kapitalist dergisinden aradılar. Seni ve beni kapak yapmak istiyorlarmış. Tabii ki yüzlerine kapattım. Nasıl sevgilim? İyi yapmış mıyım?
Çok iyi yapmışsın yavrum. Niye yapmaz mısın? Yalnız beni tanırsın. Nilkelli beni kesmez. Nilk beşe girmek lazım. Sen dünyanın en zengin beşlisini tanır mısın Pınar? Beşi de kardeştir. Bak yavrum, bu Pınar'ı duymuş. Bu duyduklarına sinirden çıldırmış. Bu hani Pınar, hani Pınar demiş. Ben o kadar parayla ne yapacağım ulan?
Ne yapabilirim sevgilim? Ben istemesem de para üzerimize yağıyor.
Bağışla.
Bu kadar parayı kimin kontrolüne verebilirim sevgilim? Söyle bağışlayayım.
Dağıt o zaman Pınar.
Dağıtmak mı? Dağıtıyorum zaten sevgilim. Afrika'ya artık gönderecek bir şey kalmadı. En son profiterol gönderdim.
Kurtul bu paradan Pınar, kurtul.
Ben de istiyorum sevgilim, ben de istiyorum. Hepsini yakayım dedim ama bu kadar canlı parayı piyasadan çekip yakarsam ülke ekonomisi alt üst olur dediler. Öyle bedbahtım ki sevgilim.
Ben seninle evlenirsem zengin olmak zorunda mıyım ulan?
Para benim lanetim yaban, anlıyor musun lanetim?
Öf!
Sevgilim ne yapacağımıza sonra karar veririz. Hadi artık ben sana yemeğini yedireyim sevgilim.
İstemez. Çatalı ver Pınar.
Yaban gözlerin geçen hafta açılacaktı kuzum, habire gözüne soktuğun için başaramıyoruz. İzin ver ben yedireyim sevgilim.
Bu benim aşamayacağım bir engel değil. Çatalı ver diyorum Pınar.
Ama bir şartla veririm sevgilim. Tepsiyle gözlerini korumama izin vereceksin.
Şimdi not tepsiyi alıp kafana bir geçireceğim, göreceksin Pınar. Ver şu çatalı diyorum sana.
Al sevgilim. Sağ biraz yaban, sağ.
Hmm, sırf günaha girmemek için yuttum. Tükürmemek için zor tuttum kendimi. Bu Burhanililer neden sürekli çiğ balık ve pirinç yiyorlar? Niçin acayip acayip konuşuyorlar? Siz beni mi yiyorsunuz? Neredeyiz biz ulan?
Yaban, yaban yapma sevgilim. Daha bandajların açılmasına var, yalvarırım sevgilim, yalvarırım.
Kim mani olacak? Kim?
Doktoru kendin duydun yaban. Bir hafta kaldı sevgilim, sık dişini ne olur. Ondan sonra her şey geçecek aşkım. Söz verdin bana, yemin ettin yaban.
Yeminimi bozdum ulan!